Evet, yayını izleme dediniz.
Yayında izleme dediniz.
Hayır ya, o şey değil mi? Amerikan polisleri birbirini vuruyor falan.
E tamam işte o problemmiş.
Suçlu vuruyor. Bence de yani.
Bakma o zaman bakma.
Sansür oluyor onda da.
And this how we gonna do it. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me.
Ben VR yayınları bunun için almadım bu arada ha.
You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me.
Abi bu çok güzel. Bu mu güzeldi?
You know I want ya. I know.
Aynen abi.
I don't need your love.
Ekip no face like maskeli beşler, ateş altında kaldı kardeşler. Geçen sene
Furkan oğlum bak. Sen harbi şansını çok zorluyorsun bak. Bu ne baba, bizim fabrikaya almışlar. Bunun aynı sana benziyor. Her şeyi yapmış amına koyayım.
<laughs> Pardon.
Emin senin o saç ne lan?
O ne oğlum, bu nasıl bir şov var?
<laughs> Çok değil bence bu ha. Bunu izlemiştik değil mi? Çorba.
Çorba.
Rahatsız vallahi rahatsız ya. Ne? Kanka bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar The Platform birinci kat şakası yapıldı mı bununla? Bir yapın bakayım bir. Benim chatleri bir göreyim bir. Bir yapın bakayım şakaları boşa gitmesin. He.
Sağdaki ne bayrağı lan?
Sağdaki ne bayrağı mı? Sağda bayrak yok ki oğlum. Bunu mu soruyorsun?
Evet.
Gürcistan.
Gürcistan değil mi?
Ekip no face like maskeli beşler, ateş altında kaldı kardeşler.
Ya ben bu bir yere yapmasam. Ya abi ne oluyor yine? Ne oluyor yine ya?
Ne ya?
Ne oluyor yine kanka? Ne oluyor ya?
Apo'nun gizli yüzü.
Ne oluyor yine ya?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Devam. Kral he, bir an var ya ben zannettim. Bizimkiler yaptı zannettim. Çok korktum ya. Yapmayın bak öyle şeyler. Bu ne?
Ama güzel.
Eray Furkan ara gaz verdi. Güzel. Fransa haber paylaşmış bize. Güzel. Güzel haber hocam. Bu ne?
Emir gizli gizli beğendiğini biliyorum aslanım. Tamam hocam.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin bak.
Nerede ne abi ya? Bir kızla konuştuktan sonra Hobbit'in yapacağı hesap açıklaması. Bad boy, bedel ödenli, mafya babası, e-sporcu, yeni hesabım, yakışıklı AK Partili. Emirim nasıl gidiyor?
Ne?
İlişki hayatı.
Abi baş harfini verir misin yoksa Eray hepsini söylesin mi?
Ben söyleyeceğim. Bir hafta müddet verdim ona. Bugün mü söylemek istersin yoksa bir haftayı değerlendirmek ister misin?
Yapsana sen <laughs> ayrı.
Abi kamera yerini niye değiştiriyorum? Ne alaka? Ne fark ediyor ki?
Bak. Emir Okuz benim fake hesap yazdı bir amınıza koyayım ya. Yine mi ya?
Kamera niye değişiyorum oğlum? Burada. Tam videoyu engelliyor mu? Bakayım. Oğlum ben kamerayı çok mu büyük yaptım bu araya? Pardon hocam. ÇB. Eray cinsel olarak kimsenin tercihi olmadığı için ekipten atıldı. Ben burada konuşmamı yapayım abi.
Eray
Ben burada dostlarıma bir aile ortamı. Eyvallah beyler. Bunu unutmayacağım bu arada ha.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır. İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun. Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Orada biraz daha devam edeydi ya o.
Lan Eray işaretlediğim yere bak.
Oğlum adamlar tankla geliyor.
Nerede lan nerede?
Araman lazım.
Neredeler tanklar?
Orospu çocuğu teröristler.
Eray şunu bir ara.
Arıyorum.
Acil yardım ara bir.
Aradım.
Sen neyi arayacağını biliyorsun.
Alo.
Alo. Alo. Alo benim kanıtla sesim geliyor mu?
Acil destek. Tamamdır. Birlikler yola çıktı, gelmek üzereler.
Teşekkür ederim. Ulan bu chat'teki 15 kişilik takım mı? Lan evimiz anası sikildi. Adamlar geldi, evimizin anası sikildi. Hile var bu arada, görüyorsunuz değil mi? Bak headshot atıyorum ha.
Çok gümbürtü çıkacak.
Davulsuz zurnasız olmaz.
Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Çok güzeldi ya.
107 bin lan he bunu.
Ben bir şey diyeceğim sana kafayı.
Ya Yağız bana 3 yayındır abi puf neli neli diye soruyorsun kardeşim. Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın ya? Al söyleyeyim ya. Bu Blackberry Ice'miş ya kanka.
Yüzüme sürüyorum böyle.
Ya belki sen bunu sevmeyeceksin. Adamın ilk mesajı mı? He bir tane daha soruyordu o zaman. Kanka yazım. Özür dilerim kusura bakma ya.
Amına koyayım ne güzel gidiyorduk böyle.
Vallahi adam Yağız'a patladı. Yağız'ım bir tane daha manyak vardı o soruyordu sürekli. Kusura bakma Yağız'ım ya.
Ben bir şey
Yağız'ım kusura bakma vallahi sana patladık orada.
Sen bugün yine birine patladın onu da mı ilk mesajı?
O niye kaldı lan?
Abi ama o- Ne bileyim kanka alıyor bunları ya. Popüler adamız. Popüler çocuklar. Neydi lan o şarkı? Emiş.
Emiş ne ya?
Emiş amına.
Hep Rami'nin bok yemesi bunlar.
Emiş. Ahmet abiş. Tukiş.
Ya Tukiş.
Rahatsız ya.
Zanaatı öğren, alkolü öğren. Bak. Çok daha farklı şeyler var. Bunları da git öğren sen. Yaparsın sen. Şimdi Ben şunu elle baktım iyi tutar gibi.
Tamam.
Senin ananı avradını sıçayım be. Ya, oğlum bu oğlum.
Oğlum dün neydi amına koyayım ya. Vallahi billahi dün. Aha. Peki ben kanka araba kazası yapınca aman diye niye bağırıyorum ya? Ahmet nasıl basıyorsun lan pedala?
Ya uzanıyoruz işte bir şekilde.
He.
Şu an
Şu belli oldu, belli oldu.
Çok güzel bir oyun bu. Art rap hocam, server art rap, herkes giremez öyle.
Aynen, mülakattan geçmen lazım.
Ben geçemedim ya.
Ya bak durun ya. Hocam bugün uzun yaparız dedik de bu ne bu ya bu? Bu ne ya? Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu kel nerede yine?
Kanka bilmiyorum ki.
Kanka en son götünü yaktırıyordu.
Ya bu ne kadar
Yaktırmayı bıraktı artık, yardırıyor.
Selamünaleyküm.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar, gitmişler gelemiyorlar, sınırları yıktım ben, aşk.
Bu arada seninle bir çocuk yapsak çok güzel olur ha. Senden bir çocuğum olsun istiyorum Niyazi. Ya bu ne oğlum ya?
Yanlış.
Tabii de bu olmamış hiç. Anladın mı yani? Bu ne?
Ne haber Eraycan?
Hoş buldun.
Hoş buldum. Doğru.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Bak ne aldım ben.
Gördüm gördüm.
Eyvallah. Yarın görmeyeyim ha senin elinde de. Hemen kıskanıyorsun çünkü.
Kanka ben onu daha önce gördüm de neyse.
Asiktir. Lan Gençi Niyazi. Vay be.
Oğlum ben bunları yurt dışında yapsam vurulur muyum acaba?
يا بني عادل حبيبي، البيت كان في الطوفان، لماذا أنا أذهب لكن لم أرد النزول؟ لم أصدق الصبي، لم أصدق. لا النعمة لا تجتمع.
O da arzu.
ألا أعرف اللعنة.
Abi ne oluyor ya?
Arif kim amına?
Ne oluyor ya? Aha. Abi sizin de keşfetiniz bu çocuk ve abi mi sürekli? Benim bu abilerim, bu abi ve bu çocuk. Şakalar da klasik amına koyayım yorumlarda. Vallahi billahi bak öyle internet teorisi gerçek beyler, ben size söyleyeyim ya. Vallahi billahi bak.
Ekiple köye taşınmak ya da penthouse'a taşınmak.
Penthouse lan.
Oğlum köye taşınalım lan.
Ya hayır ya.
Rahmican'la sonsuza kadar İngiltere'de yaşamak ya da Apokalipser'le villada yaşamak.
İki ya. İki ya abi iki. Vallahi bir daha kötü ya.
Sercan ne oldu kanka? Ya da mutluluk hattı buyurun.
Baba sen ne yaşıyorsun? Oğlum şunu sil sil. Gerizekalı.
Beni Osman. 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 Osman sil beni Osman.
Osman'ım. Osman patladı Osman.
Sé que estoy listo para ver.
Si fueras yo no saldrías, Rami. Rami, ven aquí. Espera un momento, lánzale su raqueta, amigo. Hijo, Adil. Estoy a tu servicio. La casa está llena de locura.
Porque yo también me voy, pero no quise bajar.
Este chico vino a mí y me dijo, o te bajas o te follas a tu madre.
Var ya. Bu ne ya? Kaliteli yayın tek adresi Eray Can Özkenar hocam, bunu unutmayın. Evet, ana sayfaya böyle çıktık. Doğru. Evet. Evet.
Oo, bayağıdır izlemiyorduk lan Eray, açsın onu.
Ne ya?
Ne lan?
Ebo'yu ortada.
Aa.
Ben
Aa! Bir yılı geçmiş lan.
Serbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazursun. Sen bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadın.
Adam harbi devam ediyor hala.
Mazursun. Ben bin gece Hogwarts'ı sikimi taşağımı sürüp korudum. Sen bir gün bile bensiz kalmadın. Mazursun.
Bu adam iyi konuşuyordu işte. Dinlemiyoruz onu.
Eray sana kahredici bir haberim var.
Gönder.
Basursun seni takipten çıkmış. Kick'te seni takip etmiyor şu an.
Yo takip
Kick'te.
Kick'te takip etmiyor.
Bitiş diyor, bitiş diyor.
Daha var, daha var.
Tamam da bitiş diyor kanka. Yapmasın.
En son bir hafta önce sesine gelmiş ve takipten çıkmış.
Niye lan takipten çıkmış beni Basursun?
Yapma be.
Ben ne yaptım oğlum?
Niye öyle bir şey yaptın Basursun bana? İzlemiyor mu? Oğlum tamam da bu ama sürekli izlenmez ki Basursun da ya. Olmaz abi sürekli de. Yanlış mıyım beyler?
Oo.
Ama ayıp oldu.
Yesiz.
Neyse arkadaşlar bugün Instagram bu kadar. Video yapın buraya yeter. Beyler hadi oyun geçelim abi. Ne oynayacağız söyleyin.
Ne oynayak ya?
Söyleyin.
Sen söyleyeceksin abi, sen söyleyeceksin abi.
Sonra ben bir VR'ı deneyeceğim. Emir bak VR'da bak bir şey olur.